Selam, ben geldim. Niye geldim? Bugün H C'nin bu şampuanlarından size bahsetmeye geldim. Şampuanından daha doğrusu bu şampuan. E, diğeri de saç kremi. İsterseniz önce özelliklerinden bahsedeyim size. E, bu bendeki normal ve kuru saçlar için, birçoğunuz biliyor, aşırı kuru saçlara sahibim. Bu da saç kremi. Bunlar üç yüz kırk e, mililitre boyutunda. Hemen bakalım ne diyor? Saç derisini doğal yağ ve nem dengesine zarar vermeden temizler. Saçın kuvvet ve esnekliğini, dış etkenlere karşı direncini arttırır diyor. İçeriği de netlemeye çalışıyorum bu arada. E, içinde e, S L S yok, paraben yok, formaldehit yok. E, bayağı temiz içeriği e, bu şampuanın. E, saç kremine geçelim isterseniz. Saç kreminin de e, aynı şekilde dış etkenlere karşı e, koruyucu olduğu belirtilmiş. Şöyle söyleyeyim, şampuandan arkadaşlar e, çok memnun kaldım. Çok başarılı temizlemesi. E, saçlarım kuru olduğu için yağ bakımı yaptığımda arındırırken şampuanın ne kadar iyi temizleyip temizlemediği konusunda fikir sahibi olabiliyorum ben. Çok başarılı buldum. Sürekli alıp kullanabilirim. E, zaten saçlarım temiz içerikli şampuanlara alışık olduğu için de hiç sorun yaşamıyorum. E, saç kremi olmadan da açıyor saçlarımı. Bu saç kremi de saçları ağırlaştırmadan e, yumuşatıyor. Gayet bu da başarılı. Her seferinde kullanmıyorum dediğim gibi, çok da ihtiyaç duymuyorum. Hemen ona da şöyle bakalım isterseniz. E, dediğim gibi bu içerikleri gayet güzel. Bu market şampuanlarında, saç kremlerinde gördüğümüz o zararlı maddeler yok. Böyle bir kısa video ile size bu ürünler hakkında bilgi vermek istedim. Biliyorsunuz videolarımı çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Çünkü sıkıcı oluyor. Ben çok uzun videoları, gereksiz bilgileri çok tercih etmediğim için sizlere de böyle kısa kısa videolarda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. E, H C'nin birçok ürününü severim ama bu ürünlerini de sevdim. Kullanmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da görüşürüz. Hüzün Sarısı Blog biliyorsunuz adım. Hoşça kalın.